Merhaba arkadaşlar. Evet, bir sonraki testimizle devam edelim. Yine çözelti ve çözünürlükle alakalı testimiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Oda şartlarında saf suda çözünmek istenen bir gazın çözünürlüğü niceliklerinden hangilerinin artışıyla artış gösterir diyor ve burada bize arkadaşlar gazı sormuş. Sıcaklık arttıkça gazın çözünürlüğü ne yapar? Azalır. Hatta gazozun üzerinde soğuk içiniz yazma sebebi bu demiştik. Hatırlayın, derste örnek olarak vermiştik. Çünkü soğukta gaz ne yapacaktır? Daha çok çözünecektir. Basıncın artmasıyla gazın çözünürlüğü artar. Ama çözünürlük arkadaşlar çözücü ya da çözünen miktarına bağlı değil, cinsine bağlı. O yüzden cevabımız yalnız 2 Bursa olmuş olacak. Hemen yanındaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Bize çözünürlüğe karşı sıcaklık grafiğini vermiş. X tuzunun çözünürlük sıcaklık grafiğine göre 25 santigrat derecede doygun çözelti %40'lık olduğuna göre tuzun aynı sıcaklıktaki sevgili gençler çözünürlüğünü sormuş. Çözünürlüğün tanımını yaparken 100 gram suda çözünebilen maksimum madde miktarı diyoruz. O halde bizim buradaki çözünürlüğü hesaplayabilmemiz için 100 gram suda çözünebilen maksimum madde miktarını bulmamız gerekiyor. Onun için de şunu yapmam gerekir. Elimde %40'lık bir çözelti var. Bu ne demek sevgili gençler? 100 gram çözelti olsun. Bunun 40 gramı ne olacaktır? Çözünen, işte buna tuz deyin, şeker deyin, hiç fark etmez. 100'ün 40'ı tuz ise geriye kalan 60 gramı ne olacaktır? Çözücü, ki ben burada çözücüyü su olarak aldım ki zaten kendisi de çözünürlüğü sorduğu için zaten su olarak aldık. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? 60 gram suda 40 gram tuz çözünüyor. Bana 100 gram sudaki lazım. X diyelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak şu sıfırlar gitti. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. 2 ile 100'ü çarptım. 200 bölü 3 ve cevabımız Denizli olmuş oldu. Gayet basit bir soruydu.
Gelelim şuradaki soruya arkadaşlar. Yine çözünürlüğe karşı sıcaklık grafiğini vermiş. Ve buna göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? X'in çözünürlüğü endotermik bir olay. Gördüğünüz üzere arkadaşlar X'in çözünürlüğü sıcaklık arttıkça ne yapıyor? Artıyor. O halde endotermik yani ısı alan bir olaydır diyoruz. X ve Y katı halde olabilir. Arkadaşlar katıların çözünürlüğü endotermik de olabilir, egzotermik. Genellikle endotermik oluyor ama istisnalar var demiştik. O yüzden bunu da alacağız. T sıcaklığında oluşturulan çözeltilerin derişimleri kesinlikle aynı demiş. Arkadaşlar çözünürlükleri şuradan çizdiğimizde aynı geliyor. Ancak biz bunların MA'larını bilmiyoruz. En basitinden MA'sını bile bilmediğimiz için derişimleri hakkında kesinlik ifadesi kullanamayız. Belki aynı ama kesinlikle dediği için yanlış. O yüzden cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olmuş olacaktır. Bir sonraki soruyla devam edelim arkadaşlar. Hemen şuracıkta. Küçük bir şey meydana geldi. Sıkıntı hemen. Evet. Hemen şuradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Yukarıdaki moleküllerden hangi ikisi arasında hidratasyon gerçekleşir demiş. Hidratasyon neydi? Su içinde maddenin çözülmesi demek. Arkadaşlar suyu o zaman alacağım. Çünkü bileşenlerden biri su olacak. Şimdi su nasıl bir madde? Polar bir madde. Polar çözücülerde kimler çözünecek? Polar maddeler. O zaman yukarıdaki 1, 2, 3'ten aradığım ne olmalı arkadaşlar? Polar bir molekül olmalı. CCl4 apolar bir molekül. C6H12 apolar bir molekül. Apolar ve polar nasıl bulduğumuzu anlatmıştım. C2H5OH etil alkol polar bir molekül. Benim aradığım zaten polardı. O yüzden o da birinci öncülde mevcut. Cevabımız bu durumda 1 ve 4 Ceyhan olmuş oldu. Hemen altındaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki karışımlardan hangisi daima homojen? Arkadaşlar bunu her soru çözümünde, yani bununla alakalı soru çözümlerinde dile getirmiştik. Konuda anlatmıştık ve diyoruz ki gaz gaz karışımları arkadaşlar her oranda karışıp homojen karışım ne yapabiliyor? Getirebiliyor, oluşturabiliyor. Bir sonraki sorumuzla devam edelim arkadaşlar.
Yukarıdaki olaylardan hangileri günlük hayatta çözünürlüğü sıcaklıkla ilişkilendirir? Arkadaşlar kolanın soğuk içilmesi neden? Soğukta daha çok gaz çözünüyor. Bakın çözünme ve sıcaklık kelimesini kullandım. O halde bu ifade doğru. Tekrar ediyorum. Kolanın soğukta içilmesi gazın soğukta daha çok çözünmesinden kaynaklanıyor. Kolonyanın eli soğutması. Arkadaşlar kolonyanın eli soğutması egzotermik ya da endotermik olaylarla alakalı bir durum. Çünkü kolonyayı ben elime sürdüğümde ne yapacaktır? Ortamdan yani elimden ısı alıp buharlaşacak. Buharlaşması için kolonya ısı alacak. Onu da elimden aldığı için elimi soğutuyor. Bakın dikkat edin. Bunu ifade ederken bile ben burada çözünürlük kelimesini kullanmadım. O yüzden ikinci öncül olmaz. Reçelin kaynatılarak yapılması. Reçel dediğimiz şey şerbetinin hazırlanmasından söz ediyor aslında burada. Ben şekeri suda çözdüğümde sevgili gençler sıcaklığı arttırdıkça daha çok şeker çözüp çözünürlüğünü ne yapabiliyorum? Artırabiliyorum. O yüzden cevabımız 1 ve 3 Ceyhan olacaktır. Hemen yanındaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Hemen şuradaki soruyla. 8 gram sodyum hidroksit katısının 200 mililitre sulu çözeltisindeki iyon derişimi toplamı kaç molar? Önce arkadaşlar biz sodyum hidroksit çözeltisinin derişimini hesaplayalım, işimizi kolaylaştırsın diye. Sevgili gençler bana kütle vermiş. Mol sayısını hesaplayabilir miyim? Evet. Molarite eşittir M bölü MA. Neden molünü hesaplıyorum? Çünkü molarite M bölü V. Mol bölü hacim. Şimdi 8 gram kütlesi. MA'sını parantez içerisinde vermiş 40. Sadeleştirdim 1 bölü 5. 0,2 mol sodyum hidroksit diye buldum. Molarite eşittir M bölü V. 0,2 mol bölü hacim 200 mililitre. Bu da 0,2 litre yapar. Buradan da arkadaşlar 1 molar bulmuş oluruz. Şimdi sodyum hidroksiti biz iyonlarını ayrıştırdığımızda sodyum artı OH eksi diye iyonlarını ayrışacak. Çünkü neden? Benden iyon derişimi toplamını soruyor arkadaşlar. Şurayı 1 molar olarak bulduk.
Bakın 1'e 1 oranı var. 1'e 1 oranı. O zaman şurası da 1 molar, burası da 1 molar olacak. Toplam iyon derişimi 1, 1 daha kaç olmuş olur? 2. Cevabımız E şıkkı olmuş olacaktır. Bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Hemen şurayla devam edelim. Sıvı çözeltilerle ilgili yargılarından hangilerinin doğruluğu kesin diye sormuş. Arkadaşlar sıvı çözelti olduğuna göre çözücüsü de çözüneni de sıvı. O zaman çözücüsünün sıvı olması kesinlik taşır. Elektrik akımını iletmesi. Arkadaşlar alkolü düşünün. Alkol suda çözünür mü? Çözünür. Ama iyonlarına ayrışmaz. İyon oluşmadığı için arkadaşlar elektrik akımını ne yapmaz? İletkenliği yok. O yüzden ikinci öncül kesinlik taşımaz. Kimyasal değişme olur. Arkadaşlar çözünme olayları, yani şöyle karışım oluşturuyorsak bir çözünme olayı sonucunda fiziksel değişim gerçekleşmiştir. Kimyasal değişim yeni bir madde meydana geldiğinde oluşacaktır. Sonuçta burada alkolle suyu düşündüğümüzde, yani çözelti oluşturabilen iki tane sıvı, biz alkolü suyla karıştırdığımızda alkol başka bir maddeye ya da su başka bir maddeye dönüşmüyor. O yüzden burada meydana gelen olay fiziksel değişim ki zaten karışımların oluşum yöntemi fizikseldir diye de söylemiştik daha öncesinde. Evet, hemen yanındaki soruyla devam edelim. 20 gram kalsiyum karbonat katısı ile 400 gram su karışımının molal derişimi nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar şimdi bana kütlesini vermiş, molünü hesaplayabilir miyim? Hesaplayabilirim. Buradan kütlesi kaç? 20 gram. MA'sı kaç? 100. 1 bölü 5'ten burada 0,2 mol kalsiyum karbonat bulur muyuz? Evet. Molal derişim. Bakın dikkat edin, molal. Küçük m'i soruyor. N bölü çözücünün kütlesi ama kilogram cinsinden. Molünü kaç buldum? 0,2. 400 gram su 0,4 kilogram yapacaktır. Hemen kilogram cinsinden yazdım. Oranlarsam 1'e 2, o da 0,5 molal olacak. O da A şıkkında mevcut.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki soruyla devam edelim. Hemen şu altındaki soruyla devam edelim arkadaşlar. 300 gram kütlece %25'lik şekerli suya aynı sıcaklıkta 75 gram şeker ve 25 gram su eklendiğinde oluşan karışımın kütlece yüzde derişimi nedir diye sormuş. Arkadaşlar kütlece yüzde derişimi nasıl hesaplıyorduk? M çözünen bölü M çözelti çarpı 100. O zaman bana burada ne lazım? Çözünenin kütlesi. O halde burada çözünenimiz şeker olduğuna göre neyi hesaplamamız gerekiyor? Şekerin kütlesini hesaplamamız gerekiyor. Arkadaşlar 300 gram çözeltinin %25'i şeker. Çünkü kendisi öyle demiş. Bu iki tane sıfır gidecek matematik yaparsak. Buradan 75 gram ne gelecek? Şeker gelecek. Buna aynı sıcaklıkta bakın 75 gram şeker daha ilave ediyorum. Toplam 150 gram ne çözünmüş oldu? Şeker çözünmüş oldu. Kütlece yüzde derişimi sormuş. M çözünen bölü M çözelti çarpı 100. Kütlece yüzde derişim eşit. Çözünenim kaç oldu? Bakın burada 150. Çözeltimiz bakın 300. 300. 75 şeker ekledim. 375. 25 de burada suyumuz var. 400 çarpı 100. Bu iki tane sıfırı şutlayın. 150'yi 4'e bölersek 37,5 gelecek. Bakalım şıklarda var mı? Varmış arkadaşlar Ceyhan. O yüzden cevabımız Cebeli Tarık Boğazı olmuş oldu 37,5. Bir sonraki soruyla devam edelim sevgili gençler. Bir sonraki sorumuz şöyle yapayım da yan tarafa çözümünü yapabilelim. İşimizi kolaylaştıralım. Evet. Hemen şurası arkadaşlar, buraya bakıyoruz. Bir A katısının çözünürlük sıcaklık grafiğine göre 0 santigrat derecede 380 gram doygun çözelti 80 santigrat dereceye ısıtıldığında kaç gram katı dibe çöker? Önce sevgili gençler 0 santigrat derecede elimdeki çözeltinin ne kadarı A katısı, ki buna tuz diyelim, A tuzu, ne kadarı su, onu bir hesaplayalım. Bakın 0 santigrat derecede çözünürlüğü kaç? Bakın şurada 90.
Burada çözelti dediği için soruya çözelti üzerinden gideceğiz. 100 gram su, 90 gram da A katısı çözmüş. O zaman toplam çözelti 190 gram çözelti olmuş oldu. 190 gram çözeltide ne kadar katı çözmüş? 90 gram katı çözmüş. O halde 380 gram çözeltide ne kadar madde çözünür dersek 380 90'ın 2 katı, x de 90'ın 380 190'ın 2 katı. O zaman x de 90'ın 2 katı olacak. Buradan 180 gram ne olacak arkadaşlar? Katı. 380 gram çözeltinin 180 gramı katı ise geriye kalan 200 gramı su olmuş olur. Şimdi sıcaklığı biz kaç santigrat dereceye getiriyoruz? 80. 80 santigrat dereceye baktığımda arkadaşlar 100 gram suda ne kadar madde çözülüyor? 10 gram. 100 gram suda 10 gram katı çözünüyorsa benim elimde bakın 200 gram su var. 200 gram suda ne kadar katı çözünecek? 2 katı 20 gram katı çözünür. Değil mi? %10, 200'de 20. Peki ben 0 santigrat derecede ne kadar katı çözmüştüm? Arkadaşlar 0 santigrat derecede ne kadar katı çözmüştüm? Şurada 180. Çünkü bu 90 190'dakiydi. Ben 380'dekini arıyorum arkadaşlar. 0 santigrat derecede 180 gram katı çözmüş. Şimdi 80 santigrat derecede 20 gram çözmem yetiyor. O zaman 180 eksi 20, 160 gram katı ne yapar? Çöker diyoruz. Şıklarda var mı? Varmış arkadaşlar Denizli'de. O yüzden doğru cevabımız Denizli olmuş olacak. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki soru hemen yanındaki şu. Ve bu testin son sorusu. Kütlece %20'lik sodyum hidroksit çözeltisinin öz kütlesi 1.4 gram bölü mililitre. Çözeltiden 100 mililitre alınıp 400 mililitre saf su ile seyreltildiğinde oluşan son çözeltinin derişimi kaç molar olur diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar bana kütlece yüzde derişimini ve öz kütlesini vermişse molarite eşittir denizde yüzen 1000 manken formülünü kullanarak molaritesine ne yapabilirim? Hesaplayabilirim.
Molarite eşit. Öz kütlesi 1.4, kütlece yüzde derişimi 20 bölü 100 çarpı 1000 bölü MA'sı 40. Matematiksel işlem yapalım arkadaşlar beraber. Matematik. Bu iki tane sıfır gitti. Şu sıfırla bu sıfır da gitsin. Arkadaşlar bu 2 ile bu 4'ü sadeleştirelim. Burada 2 kalsın. 1.4 ile 10'u çarparsam 14 yapar. 14'ü de 2'ye bölersem molariteyi buradan kaç bulmuş olacağım? 7 diye bulmuş olacağım. Şimdi sevgili gençler, bu 7 molarlık çözeltiden 100 mililitre alınıp 400 mililitre ile seyreltiliyor. Yani üstüne saf su ekleniyor. Biz su eklediğimizde çözeltide mol sayısı ne yapmaz? Değişmez. O zaman başlangıçtaki mol sayısı ikinci durumdaki mol sayısına eşit. M1 yerine M1 çarpı V1, M2 yerine M2 çarpı V2 yazabiliyorduk arkadaşlar. Şuradan hatırlayın. Molarite eşittir M bölü V. N'i çekersem M ile V'nin çarpımına eşit. M1 7, V1 hacmimiz 100. İkinci durumdaki M2'yi bilmiyoruz. 100 mililitrenin üstüne 400 mililitre su eklersem kaç yapar? 500 son durumdaki hacim. Gerisi matematik. Bu iki tane sıfırı şutlayın. 7'yi 5'e bölersek arkadaşlar kaç gelecek? 1 kere 5 5, 20'de 5 4, 1.4 diye buluruz. Bu da Bolu şıkkında mevcut. Cevabımız Bursa olmuş olur. Evet, bir testin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için güzel bir tekrar olmuştur. Siz de konu tekrarınızı yapıp üstüne soru çözerseniz daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. Ve şunu unutmayın, tekrarlanmayan bilgiler çabuk unutulur. O yüzden bizim bunu TYT, AYT'ye kadar sürekli tekrar etmemiz gerekecek sevgili gençler. Evet, şu an 11. sınıfsınız. Seneye 12 olacaksınız ama şimdiden arkadaşlar, hatta senenin başından, ki senenin başından şimdiye kadar düzenli çalışmayan arkadaşlar şimdiden bir başlangıçta yapabilir diyoruz. Çünkü ÖSYM'nin yaptığı sınavlar düzenli ve disiplinli çalışmayı gerektirir. Arkadaşlar bunu da hatırlatayım dedim. Kendinize iyi bakın.